Şimdi de sıra hoş bir son dakika haberinde. Yakında ikinci bakısı çıkacak olan Tado, Hüznün Suskun Fısıltıları yazarı Adil Tuğyan'dan iki yeni muhteşem kitap. İkisini bir arada düşününce sanki dijital çağda düzgün insan olmanın bir çağrısı yankılanıyor. Biri yapay zeka çağında düşüncenin sınırlarını zorlayan özgün bir bilimsel kurgu felsefe sentezi, diğeri ise Anadolu'nun mistik dağlarında yankılanan bir inanç, kültür ve efsane anlatısı. Promptoloji ve Düzgün Baba adlı bu iki eser, Adil Tuğyan'ın hem düşünsel derinliğini hem de anlatı gücünü farklı kulvarlarda yeniden kanıtlıyor. Birinci kitap, Düzgün Baba, Anadolu'nun kalbinde, mistik bir dağın eteğinde yüzyıllardır yankılanan bir inancın izini sürüyor. Efsaneler, semboller, ritüeller ve doğa-insan ilişkisi etrafında şekillenen bu kitap, kültürel çözümlemeyle efsane anlatısını harmanlıyor ve okuyucuyu hem tarihsel hem de içsel bir yolculuğa davet ediyor. Aynı zamanda yaşadığımız çağda insanı kendi değerlerini korumaya ve doğayla uyum içinde yaşamaya ve bununla birlikte özünü bulmaya çağıran güçlü bir mesaj da taşıyor. İkinci kitap, Promptoloji dijital çağda yapay zeka ile anlamlı etkileşimin diyalektiği, yapay zeka ile insan arasında kurulan etkileşimin düşünsel boyutlarını irdeleyen, prompt kavramını felsefi ve teknik açılardan ele alan öncü bir başvuru kitabı. Prompt yazımını temelden ileri seviyeye taşıyan bu eser, özellikle eğitim alanında öğretmen ve öğrencileri bu beceride ustalaştıracak şekilde kurgulanmış kapsamlı bir rehber niteliğinde. Dahası, promptoloji kavramı bu eserle birlikte literatüre ilk kez Adil Tuğyan tarafından kazandırılıyor, böylece yapay zeka ile insan etkileşimini anlamlandırmaya yönelik yepyeni bir düşünce disiplini de ortaya konmuş oluyor. Kitap, yalnızca teknolojiyi değil, insan zihnini, dili ve etik değerleri de sorgulayan çok katmanlı yapısıyla dijital çağın anlam haritasını yeniden çizmeye aday. Başarılar diliyor ve sonraki haberimize geçiyoruz.